Güvenlik ve sınır güvenliği alanındaki ürünleriniz hakkında kısaca bilgi verebilir misiniz?
Tabii, biz ROBOSYS MEKATRONİK sistemleri olarak insansız hava araçları adına özellikle terzi işi üretimi yapıyoruz ve uzun süreli uçuş olup işte faydalı yük işte 1 kilogramdan işte 30 kilograma kadar değişen faydalı yük kapasitesine sahip insansız hava araçları üretiyoruz. Bu noktada kullandığımız ekosistem ürünleri bizim cihazlarımızı çok daha kullanışlı yapıyor. İçindeki yazılımlar açık kaynak kodlu yazılımlar kullanıyoruz ve bu sayede geliştirmeye çok daha açık sistemler oluyor. Bunun dışında yer kontrol istasyonu yazılımlarını da özelleştirebiliyoruz. Paraşüt sistemleri ekleyebiliyoruz. Su geçirmez ister mekanik olarak ister elektronik kart üzerindeki kaplama düzeyinde su geçirmezlik ekleyebiliyoruz ve bu sayede savunma sanayine tam yine terzi işi dediğimiz ihtiyaca bağlı çözümler üretmiş oluyoruz.
Kaç ülkeye ihracatınız var? Varsa hangileri?
Güzel. Açıkçası henüz ihracata başlamadık ama hedefimiz ihracat olduğu için şu anda buradayız. Şu anda birçok pazara yönelik çalışmalarımız sürüyor. Aslında bazı sözleşmeler de imzaladık ama şu an süreç devam ediyor. Bunların arasında Amerika'da var. Yani direkt Birleşmiş Milletler'e de şu anda satışımız söz konusu. Aynı zamanda şu anda Orta Doğu pazarına da bir şey yaptık, giriş yaptık. Burada da şu anda satış çalışmalarımız devam ediyor.
Alanınızda hangi yurt dışı firmalar ve ülkelerle rekabet ediyorsunuz?
Alanımızda açıkçası rekabet ettiğimiz en büyük, yani aslında hem en büyük işbirlikçimiz hem de rekabetimiz Çin'le oluyor. Çünkü Çin hem hazır drone üretiminde çok önde gidiyor hem de parça üretiminde. Bu noktada Çin diyebiliriz en başta. Bunun yanında rekabet olarak açıkçası diğer, yani Türkiye'de çok önde olduğu için şu an insansız hava aracı konusunda diğer ülkeler daha geride kalabiliyor ama bir de yanına mutlaka Amerika'yı eklemek gerekir. Amerika Birleşik Milletleri'ni.
İhracat noktasında sektörde sizce yapılması gerekenler veya alınması gereken önlemler var mı?
Var, kesinlikle var. Öncelikle yurt içindeki üreticilerin korunması gerekiyor. Bunun adına yani aslında bazı sektörlerde gerekli önlemler alınıyor ama birebir aynı üretim eğer ülkemizde de varsa işte gümrük vergileriyle korunması gerekiyor ki bazı çalışmalar bunun hakkında var, yok değil. Bunun yanında hani şu anda açıkçası içinde bulunduğumuz kümelenmeler var. Bunlar bizim için çok büyük destekler. Bu kümelenmeler sayesinde fuarlara çıkabiliyoruz. Yani biz aslında halihazırda bu destekleri kullanmaya çoktan başladık. Ama daha ne geliştirilebilir? Hani büyük bir ihtimalle Ne yapılabilir? Belki de en önemlisi Türk markaların dünya genelinde değerini arttıracak çalışmalar iyi olacaktır diye düşünüyorum.
Türkiye'nin savunma sektöründeki gelişimini gelişmiş ülkelerde kıyasladığımızda eksiklerimiz neler?
Bu konuda eksiklerimiz yine az önceki aslında şeyi söyleyebilirim. Markalaşmak çok önemli. Bu konuda mesela Baykar Makina'nın yaptığı bence çok büyük bir ataktı ve çok başarılı oldu markalaşma adına. Tüm dünyada artık biliniyor. Tüm markalarımız bence bu noktaya, bu seviyeye gelmeli. Belki üstüne çıkmalı ki bu noktada çok daha büyük bir pazar payı elde edelim Türkiye olarak.